Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, dün yaptığım malzemeler hemen işte dolabımı hazırlıyorlar.
Öyle elim ağrıdı.
Ya canım
Şuraya bir yere yerleştirecek.
Sıkma sıkma.
İşte dün
Dönüyor mu bari?
Dönüyor dönüyor, sen devam.
çıkmıştı malzemelerim, yani makyajım çıkmıştı dün. Ben de yapıyorum işte.
Boyanın üstüne
Çubuğu düzleştiriyor.
Dik dik.
Ver bana.
Göz kapaklarımı yapıyorum.
Şeyi dışarı duruyor yaparken.
Ruj, ruj.
Tamam.
Dik gitsin işte.
Tabii aynı anda birlikte sürüyorum çünkü koyulaştırıyor.
En azından ben biraz çalıştım diyor.
Daha da güzel oluyorum.
Domatesi.
Mustafa çorbanın altına azıcık yaksana. Soğumuş biraz.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Devam, devam, devam,
Şundan başlayalım.
devam.
Matkap yok değil mi? Yok, daha gitmiyor.
Tamam.
İyi enişin geldiği zaman denk gelmesi oldu.
Mustafa sık.
Vallahi ya adamın kaderi.
Ver. Ama sen git çocuklara bak.
Ver, ver, ver.
Çocukları alt üst.
Son vidaya yetişti.
<laughs> Çalıştım ben.
Şimdi diyecek gerisi.
Ben yaptım diyecek. <laughs> Ne oldu, zorlanıyor musun?
İyi mi abi?
Ben yapamadım biliyor musun Mustafa?
Yo, sen de sıkıyordun da yamuk tutunca atar iş. Sık sık sık. Devam et. Devam.
Kırma da.
Tamam.
Şöyle uzaktan daha da güzel oluyor.
Bak.
Nereye koyacaksın onu bak?
Şuraya dedim, şu duvara.
Şuraya mı şuraya mı?
Şuraya. Orada priz var ama matkap olmadığı için atamayacağız maalesef.
Şimdi zaten önce yapacağımız şey şu.
Nasıl matkapsız girmez mi oraya?
Yok. Şimdi bunu buraya vidalayacaksınız önce.
Vidalan işte.
Yok. Delip duvarı delmen lazım. Ne yapacağım ki? Şimdi bu buraya takılacak.
Bence böyle harika görünüyorum.
Matkap aleti de var.
Nereye takmışlar şeyleri? Kavak göstermiyor.
Şimdi harika oldu.
Neyse, birini buraya birini alta.
Birazcık kör yapalım.
Nasıl?
Bir bu.
Üstte?
Oldu mu?
İşte gerek yok işte, bu üstte. Burası üst zaten.
Üç tane var işte.
İki tane. Hani üçüncü nerede?
E, sağa sola da gitmez mi o?
Ne? Hayır canım, duvara vidalayacaksın. Niye gitsin?
Üçüncüsü burada bende.
Ya da ikisini de üste vidalayacaksın, alta bir şey vidalamayacaksın da tutup çekerlerse sıkıntı olur.
Evet.
Üçüncüsü bende.
Şöyle.
Üçüncüsü bende.
Aşkım kaybetme onu.
Bende.
Şu ne? Şu ne?
Hangisi o?
Lazım mı?
Tamam, biri de o işte, o da alta.
Bunu buraya vidalayacağız şöyle.
Girmez mi duvara şöyle çaksak ya böyle?
Girer mi ha?
Dübel mi koyacağız?
Tabii bu belli orada.
Dübel var mı burada?
Var var.
Güzel.
Duveri muveri hepsi içinde de. Şunu şuraya vidalarız.
Şey varsa dur matkap alsın Emirhan gelsin ya.
Güzel oldu.
Usta yemek yiyor değil mi?
Her zamanki mevzum.
Tamam Emirhan alsın gelsin diye şey yapacağım.
O da yiyecek.
Beton uç lazım.
O da yiyecek. Boş ver.
Rujlarımızı sürdük.
Soğutma. Boş ver.
Tamam o zaman gelin hadi.
Rujumuzu da düzeltelim.
Beton uç.
Tamam, birazcık taşmış.
O yana itiyorum onun üstüne basıyor.
Tekrar
Bu yana itiyorum halıya basıyor. Şöyle.
oldu.
Yerini yapsalarmış.
Yapmamışlar işte.
Bir de şöyle kirpiklerimizi yapalım.
Gerçekten videoya mı çekiyorsun aşkım?
Evet.
Hmm. Hı hı.
Elime de bulaştı. Rabbili olmuşum anne, Rabbili olmuşum. Rabbilisi.
Eh, tam almaz oraları. Ayağını yere dayamayacaksın değil mi? Askıda kaldı.
He.
Tamam mı sendeki? Tamamdır, bitti. Şimdi şu güzelce kirpiğimizi yaptıktan sonra bitti. Tamam, yerine geçelim.
Hı, yapacak bir şey yok. Matkap bekliyoruz. Niye çıkarıyorsun?
Dışarıda bir iş.
Hepsini sökeceğim.
Hadi be. Şaka yapıyorsun.
Peçete var.
He?
Var mıymış matkap? Belki vardır bir şeyin ucu.
Çok güzel.
Varmış.
Ay matkap ucu var mıymış bakalım. Sökmem o zaman.
Sökme o zaman dur.
Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum?
Çok güzel.
Makyaj yaptım.
Fıstık gibi sür. Sen zaten güzelsin. Makyaj yapmana hiç gerek yok bence. Sen zaten çok güzelsin.
Enişte hadi yemekten sonra geliyorum.
Kraliçe koltuğum gelsin bakayım.
Enişte.
He.
Hadi. Ne oldu, olmadı mı?
Söküyor.
Yanlış mı olmuş? Niye söküyorsun o zaman?
Yanlış olmamış da şeyleri de bu kurcalayamamış ki abi.
Neleri ya?
Ya yer açmamışlar o köşe demirleri. Sök sök koy.
Hepsini mi sökeceksin?
Hayır sök şunu sen.
Hadi yemek çorbaları koyacağız hadi.
Ay bu ne lan kafamda benim.
Şunu tutsana dönmesin.
Bir şarjı olsun.
E aldık oğlum dandiklerden. Hadi hadi yemek.